Herkese merhaba. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice. Ekim ayı içerisindeyken Eylül ayında neler okudum bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda sizlere de öneri olması açısından güzel olur diye düşündüm. Her ay yaptığımız gibi bu ayda bunları paylaşmak istedim sizlerle. O zaman daha fazla uzatmadan ilk kitabımızla başlayabiliriz. Evet, ilk kitabım ince bir kitap, okuması oldukça kolay olan Stefan Zweig'ın Bir Çöküşün Öyküsü isimli bu kitabı. 15. yüzyıla dayanıyor hikayemiz. 15. yüzyılda Fransa'da, Fransız sarayında önemli bir kadını anlatıyor. Uzak bir kasabaya sürgün edildikten sonra hayatında yaşadığı bir çöküşten bahsediyor aslında. Gayet okuması keyifli bir kitaptı. Çok beğenerek okudum. Sizlere de tavsiye ederim. Eğer böyle kitap okumayı sevmiyorsanız veya yeni başladıysanız kesinlikle Stefan Zweig'ın kitaplarını tercih edebilirsiniz. Bu da ilk önerimiz olabilir. Evet, diğer kitabımızla devam edebiliriz. İskender Pala'nın İki Dirhem Bir Çekirdek. Aslında Türk dilinin zenginliğini ortaya koymak için yazılmış bir kitap olduğunu düşünüyorum ben. Bazen zaman zaman böyle bilerek veya işte hiç farkında olmadan kalıplaşmış cümleler kullanıyoruz. Kelimeler kullanıyoruz daha doğrusu. İşte deyimler, atasözleri gibi. Bu kitabımızın içerisinde de atasözlerinden bahsediyor. Atasözlerin hikayelerinden bahsediyor daha doğrusu. Aynı zamanda içerisinde hiç duymadığım atasözlerine de rastlamış olmak beni sevindirdi. Bilmediğim şeyleri de öğrenmiş oldum. Kesinlikle tavsiye ediyorum bunu da sizlere. Evet, diğer kitabımızla devam edelim. Cengiz Aytmatov'un Deniz Kıyısında Koşan Alaköpek isimli bu kitabı. Oldukça ince bir kitap fakat o kadar derin bir anlatıma sahip ki ben gerçekten büyülendim bu kitabı okurken. Çok ince olmasına rağmen çok derin manalara sahip, çok beğenerek okudum. Kitabın içeriğine gelecek olursak aslında Cengiz Aytmatov bütün kitaplarında yaşadığı coğrafyanın ve kullandığı mitolojiyle birlikte bizi büyülü bir dünyaya sokuyor. Bu kitabında da aynı oldu. Denizdeki üç adam ve bir çocuğun macerası anlatılıyor burada. İşte hayata tutunma çabaları, umutları, umutsuzlukları, derin bir yolculuğa çıkıyorlar. Denizin ve sisin onları çok zor durumda bırakması, umutsuzluk bir nevi onların peşini bırakmıyor aslında. Bu gerilim dolu hikayeyi okuyunca da siz de adeta içindeymiş gibi hissediyorsunuz. Ben de şahsen öyle oldu. Çok beğenerek ve çok keyif alarak okudum.
Sizlere de kesinlikle tavsiyemdir. Evet, diğer bir kitabımızla devam edelim. Yine denizlerden gidiyor. Karayip Mektupları isimli Mustafa Kara isimli bir yazarın kitabı arkadaşlar. Bu kitap bana bir kutu kitapla gelmişti bu ay. Kutu Yayınları'nın bir kitabı. Gerçekten içeriğini beğendim. Kutu Yayınları da birkaç kitabını okuduğum için gayet kaliteli, herhangi bir sorun yok. Böyle cümleler anlaşılmaz vesaire değil. Güzel geldi bana açıkçası. Karayip Mektupları isimli bu kitapta ise 70'lerin sonu ve 80'lerin başında Panama ve İstanbul arasında iki aşığın hikayesi anlatılıyor aslında. Daha doğrusu hikayeden ziyade mektuplardan oluşan bir aşk hikayesi anlatılıyor burada. Severek okudum. Yani fena değildi. Ama kesinlikle Cengiz Aytmatov'u daha çok tercih ederim. Ben pek böyle aşk hikayeleri çok sevmiyorum. Çok tercih etmiyorum. Ama farklıydı en azından. Farklı olması açısından beğendim. Evet, diğer bir kitabımıza gelecek olursak, evet, favori bir kitabım gerçekten. Bosnalılar isimli bu kitap bana yine bir kutu kitap aracılığıyla gelmişti. Bu ay mıydı? Geçen ayda olabilir, tam hatırlamıyorum. Sanırım geçtiğimiz ay gelmişti benim elime. Ve gördüğümde de çok heyecanlanmıştım zaten. Kutu açılımı yaptığımda sizlere de söylemiştim bunu. Çok severek okudum. Ben böyle tarihe kaynaklık eden hikayeleri, romanları olsun, anıları olsun çok seviyorum. Burada da yaşanmış bir hikaye anlatıldığı için, bu Bosna'da yapılan katliam söz konusu olduğu için oldukça merak uyandırdı bende. O yüzden okumak istedim ve çok beğenerek bitirdim. Sizlere de tavsiyemdir. Eğer sizler de tarihe ilginiz varsa, biraz daha böyle yakın tarihimizi merak ediyorsanız bu kitap tam sizliktir. Son kitabımıza gelecek olursak Emile Zola'nın Germinal, daha doğrusu internette araştırdığım üzere Germinal diye bir telaffuzu var. Bu kitabını okudum arkadaşlar. Şöyle 585 sayfa mıydı? Yok. 555 sayfa kendisi. Şöyle oldukça kalın bir kitaptı. Fakat okuduğuma hiç pişman değilim. Çünkü harika bir klasik eser. Emile Zola arkadaşlar naturalizm akımının öncülerinden bir tanesi kendisi. 19. yüzyılın önemli yazarlarından. Bu kitabında da yazar bu romanı yazmadan önce derinlemesine bir inceleme, araştırma yapmış. Hatta sahaya girip kendisi orada yaşananları gözleriyle görmeye çalışmış. Bir maden ocağında geçen hayat anlatılıyor aslında bu kitapta.
Oralara gidip uzun süre kalmış, maden işçileriyle görüşmüş, konuşmuş, onların duygu dünyasına inmeye çalışmış. Zaten bu durumda naturalizm akımının ana etkenlerinden bir tanesi. Naturalizm akımı dediğimizde deney ve gözlemlere dayalı olduğunu belirtiyoruz her zaman. Konusuna bakacak olursak kitabın, şöyle ki Fransa'da maden işçilerinin hayatları anlatılıyor. Fransa'da yaşayan bu maden ocaklarında bir başkaldırı söz konusu. Bunun nedeni ise çok zor çalışma şartları olması, aynı zamanda çok uzun mesai saatlerinin ve hak ettiklerinin karşılığını alamaması elbette bu işçilerin. Onları bir greve zorluyor, bir başkaldırıya zorluyor. Yaşadıkları bu zorlu koşullar anlatılıyor. Aslında ben bunları iki kelimeyle özetlemek istemiyorum. Bu kitabın geniş bir özetini çıkarmak istiyorum sizler için. Bir kitap yorumu altında bir video çekebiliriz belki ilerleyen zamanlarda. Çünkü gerçekten çok beğendiğim ve severek okuduğum bir kitap. Çünkü bir insanlığın, bir toplumun halini, vaziyetini bize aktarmaya çalışıyor. Belki günümüze bile ışık tutuyor bu durum. Hala değişmeyen noktaların var olduğunu hatırlattı bana bu kitap. Severek okuduğum bir kitaptı. Sizlere de tavsiye ediyorum. Eğer bir klasik eser arayışındaysanız Emile Zola'nın kitaplarını kesinlikle tavsiye edebilirim. Bunun için dediğim gibi ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Ayrıca bir detaylıca incelemiş oluruz. İki kelimeyle özetlemek bu kitaba haksızlık olur diye düşündüm. Bu şekilde biraz kalınca bir kitap olmasına rağmen Hasan Ali Yücel serisinden aldım ben arkadaşlar. Sizler de bu yayın evini veya Can Yayınlarını tercih edebilirsiniz klasik eserleri okurken. Gayet kaliteli oluyor. Çevirisi noktasında da sağlam eserler diyebilirim. Evet, bu ayki okuduklarım bunlardı. Toplam 6 kitap okudum. Sizlerin nasıl geçti bu ayınız? Umarım sizler de bol bol okuyabilmişsinizdir. Bu aralar biraz yoğunluktan dolayı videoyu aksatabiliyorum. Video çekme olaylarını aksatabiliyorum. İşte malum okulun başlaması, iş hayatının biraz daha tempolu bir şekilde ilerlemesinden dolayı zaman zaman aksayabiliyor. Mesela bu videoda muhtemelen siz Ekim'in ilk haftasında göreceksiniz. Yine çok gecikmeden atmaya çalışacağım mutlaka sizler için. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Sizler bu ay neler okudunuz? Bunları da yorumlar kısmında paylaşırsanız mutlu olurum gerçekten. Aynı zamanda benim okuduğum kitaplardan hangilerini okudunuz veya bu ay okuduklarınız var mı içlerinde? Bunları da yorumlar kısmına paylaşırsanız seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.